Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Eti GRAX'ın şu çıkardığı krakeri deniyoruz. İlk defa aldım. Bunun böyle kırmızısı da vardı ama ben bunu aldım. Demek ki o belki acılıdır. Bu pesto aromalı çeşnili kraker diyor. Böyle yeşil bir şey. Yeni yakın arkadaşlar yeşili. Deniyoruz. Çıkmış. Ben de bir an şokta gördüm. Yok, BİM miydi? BİM'de gördüm. Baktım bu var. Merak ettim, ben de aldım. Normal kraker kokuyor arkadaşlar şöyle. Gerçekten yeşil bu arada. Böyle gözüküyor. Şimdi tadına bakıyorum. Tozunda değişik bir aroma var. Böyle tadı bir şey anımsatıyor ama çıkaramadım. Dilimin ucunda da söyleyemiyorum. Bir dakika. Yok, çıkaramadım. Şimdi krakerin tadına bakacağım. Normal kraker, sadece üstüne birazcık sos dökmüşler ve rengi böyle. Normal bir krakerden farkı yok. Sadece toz ve renk. Ve paket. Bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.